Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de inne keyde şeytani kâne zayıfa. Şüphesiz ki şeytanın hilesi çok zayıftır buyuruyor. Şeytanın hilesi zayıf olduğu halde insanları, bu kadar insanı kandırabiliyor, aldatabiliyorsa demek ki o aldattığı, kandırdığı insanlar da zayıftır. Yani şeytan zayıf hileyle ancak zayıf insanları kandırabilir. Eğer bir insanın ameli, imanı kuvvetliyse, amelleri sağlamsa şeytan onu kolay kolay kandıramaz, aldatamaz. Eğer ona bir hatayı işletecek, sevdirecek olsa o kişi öyle bir tövbe eder ki, öyle bir pişmanlık duyar ki, öyle Rabbine rücu eder ki şeytan onu bir defa kandırdığına bin defa pişman olur. Şeytanın insanları kandırması tıpkı yetişkin bir insanın elinde bir şekerle elindeki değerli madeni almak için küçük bir çocuğu kandırmasına benzer. Nasıl ki bu zayıf bir hileyle küçücük çocuğun elinden o değerli taşı alır, işte şeytan da öyle küçük şeyler vaat ederek insanın elinden ebedi saadeti, ebedi cenneti alabiliyorsa o insanda aklen ve imanen henüz kemale ermemiş, tıpkı bir çocuk gibi aldatılmaya ve kandırılmaya maruz bırakılmış olur. Allahu Teala bizi şeytanın hilelerinden ve tuzaklarından muhafaza eylesin. Bir zatın yanına bir kişi gelip diyor ki ben diyor şeytanı görmüyorum, o ise beni görüyor. Dolayısıyla ben ona hep yenik düşüyorum dediği zaman o zat da ona şöyle diyor. Evet, sen onu görmüyorsun, o seni görüyor. Öyleyse öyle birine teslim ol ki o şeytanı görüyor, şeytan ise onu görmüyor. Yani Allah'a teslim ol, onun şerrinden, vesveselerinden Allah'a sığınırsan Allahu Teala seni ona karşı muhafaza eder. Yani insan hata işleyebilir, günah işleyebilir ama hatanın, günahın farkına varıp öyle tövbe ettiği zaman şeytan onu bir defa kandırdığına bin defa pişman olur ve ondan uzaklaşır. İşte Rabbim bizlere öyle tövbeleri nasip eylesin ki şeytan bizden ümidini kessin. Allahu Teala diyor ki Allah'ın ümidinden ancak kafirler ümidini keser. Yani Allah'ın rahmetinden ancak kafirler ümidini keser. Biz Allah'ın rahmetinden ümit kesmezsek şeytan bizden ümit keser. Rabbim bizleri muhafaza eylesin.